Merhaba sevgili okurlar. Bugün yine sizi yepyeni bir konuyla tanıştırmak istiyorum. Disleksi. Disleksi 100 artı pratik öneri. Gavin Reid, Shannon Green tarafından hazırlanmış olan kitabımız. Bakalım kaç sayfaymış? 150 sayfa. 150 sayfalık bir kitaptan bahsediyoruz. Adından da anlaşıldığı gibi disleksik bireylerden bahsediyoruz. Son derece yaratıcı, son derece hayal gücü kuvvetli olan bu bireylerden bahsediyoruz. Şöyle bir incelerseniz, aratırsanız disleksik bireyler diye çok fazla tarihte yaşamı değiştiren, hayatı güzelleştiren, yaratıcılık yönleri çok kuvvetli bireyler olduklarını görürsünüz. Çok ünlü isimler var disleksik. Türkiye'de de, yurt dışında da bu bireyler yaşamı renklendirmeye, hayatı renklendirmeye devam ediyor. Kendileri zaten farklı bir nörolojik yapı olarak düşünülüyor. Yani nöroçeşitlilik içerisinde yer alan bireyler olarak görülüyor. Bu bireyler bir engelli sayılmıyor yani anlayacağınız. Fakat yaşamın içerisinde özellikle ilkokuldan başlayarak, ki daha önceye de uzanan bir süreç ama daha çok ilkokulda anlaşılıyor. Bunun nedeni de okuma yazma ve matematikteki diğer akranlarına oranla farklı bakış açılarından dolayı geri kaldıklarının düşünülmesi. Oysa ki tamamıyla bakış açıları, beyin yapıları farklı olduğu için, farklı algıladıkları için okuma yazma öğrenmede ve matematikte sorunlar yaşayabiliyorlar ve sürekli bu sorunları üzerine eğilme şeklinde biraz psikolojik olarak da sarsılabiliyorlar. O yüzden bu bireylere daha çocuk yaştan itibaren destek olmak, onların hayatla olan barışıklığını sağlamak ve kendi içlerindeki muhteşem bu zenginliği, yaşamı farklı görme özelliğini kendilerini gerçekleştirmek suretiyle onlara destek olarak hayata kendilerini ifade etmelerine yardımcı olmak bizim görevimizdir diye düşünüyorum. Bu öğrencileri kısaca ele aldıktan sonra bu bireylerdeki farklılaşmayı özellikle ele kitabımızda adından da bahsettiği gibi 100 artı 100'den fazla etkinlik örneği var. Anne baba öğretmen olanlara %100 ben öneriyorum. Bu kitapla disleksik bireylere nasıl yardımcı olabiliriz? Özellikle de çocuklarımıza daha küçük yaştan itibaren nasıl yardımcı olabiliriz? Çünkü özgüvenlerini yitirmelerini istemiyoruz. Onlara hayatı daha kolaylaştırmak, güzelleştirmek ve kendi keşiflerini, kendi bireysel keşiflerini gerçekleştirebilmeye yardımcı olmak adına bu önerileri ısrarla mı ısrarla tavsiye ediyorum. Birebir etkinlik şeklinde çok net, çok açık bir şekilde yöntemler ifade edilmiş. Ne amaca hizmet ettiği ifade edilmiş. Çocuğun hangi yönünü geliştirmek istediğimize ifade edilmiş ve kendimizi de sorgulatıyor. Biz de gerçekten bu çocukları anlamaya, bu bireyleri tanımaya hazır mıyız? Nasıl çalışabiliriz? Onlarla nasıl bu disleksi özelliklerini geliştirmeye yönelik, onlarda yaşanılan bir takım sıkıntıları aşmalarına yardımcı olmaya yönelik bizler neler yapabiliriz? Kendimizde ne gibi değişimler uygulayabiliriz? Onlardan da bahsediyor.
Bu önerilerin çocuklarımıza çok büyük katkı sağlayacağına inanıyorum. Özellikle öğretmenlerimiz, sizlere inanılmaz görev düşüyor. Bu çocukları tanımak, anlamak, onlarla empati kurmak, onlara yardımcı olmak yönünde bu pratik önerileri kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Farklılıklardan her zaman korkmayın. Bilmediğiniz bir takım kendi size deneyimler hayat getirecektir. Bunlardan da korkmayın. Farklı özellikteki çocuklardan da korkmayın diyorum. Özellikle öğretmenlerimize bunu bu şekilde ifade etmek istiyorum. Kendinizde bir gelişim alanı, yeni bir alan, yeni bir keşif, yeni bir nöral bağlantı kurduğunuzu düşünün. Yeni bir alan önünüzde açıldığını düşünün. Disleksik bireyler size gelebilir, gelme ihtimali çok yüksek. Öyle bir noktaya gelebilirsiniz ki bu bireyleri tanıyıp, anlayıp gelişimlerine katkılar sunabilirsiniz. Belki de bir Walt Disney gibi çok büyük hayatı değiştiren, güzelleştiren bir birey sizin yetiştirdiğiniz bir disleksik öğrenci olabilir. Çünkü kendilerinde gerçekten çok güzel yetenekler ki olmasa bile bu yetenekler, onlar bizim çocuklarımız. Onların herhangi üst düzey bir vasıfla, süper kahramanlık özellikleriyle sevilme gibi bir durumları söz konusu değil. Olmayabilir. Fakat bu bireylerde çok güzel yaratıcı yönler gelişiyor. Yeter ki desteklensinler, özgüvenleri sarsılmasın diyoruz. Bu önerilerle umarım bir disleksik öğrenci, bir disleksik birey bu önerilerle biraz daha hayatı kolaylaştırır ve kendi keşfetme yolculuğunda bir miktar daha nefes alıp huzur bulabilir diliyorum. Şimdilik hepinize hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bol okumalar, bol keşifler.